Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı geceler, bol kazançlar diliyorum. Ee, şu an Bitcoin ani bir geri çekilme yapıyor ee, ve burada dikkat etmemiz gereken seviyeleri hızlıca söyleyeyim, ee, bilginiz olsun. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kırk yedi bin altmış dört dolar seviyesi çok önemli. kırk yedi bin altmış dört dolar seviyesinin üzerine bu kırmızı mumu taşıyamazsa, yukarısında bırakamazsa tehlikeli, aniden bir iğne atacak şekilde kırk beş bin elli sekizlere kadar, hatta bunun da altına bir iğne şeklinde atabilir. E, temkinli olmakta yarar var. Umarım böyle olmaz inşallah. E, ama e, şu anki geri çekiliş sanki büyük bir iğne atacak aşağı yönlü. E, bunu gösteriyor gibi. Umarım yanılıyorumdur. E, bir geri çekilme olacak gibi. E, hızlı toparlar mı? Hızlı toparlarsa iyi olur ama toparlamayıp buralarda tutarsa yine bizi bir hafta daha gerilere doğru itekleyebilir, e, götürebilir. E, onun için temkinli olalım, dikkatli olalım. E, bizim için bu mumun kırk yedi bin altmış dört doların üzerinde tutunması gerekir. Altında bırakırsa buradan bir daha kırmızıyla iğne şeklinde kırk beş bin elli sekiz doları önce gösterebilir. Ee, onun altına da indirme ihtimali var. kırk dört bin dokuz yüz kırk dokuz dolarlara kadar geri çekme ihtimali var. Ee, buna çok dikkat edelim, temkinli olalım. Eğer geri çekiş çok hızlı olup e, anında yükseltirse tekrar e, sıkıntı yok. Yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Burada da söylediğimiz seviye vardı. kırk sekiz bin yedi yüz seksen bir dolar seviyesi vardı. Buraya değememişti. Daha önceki videoda da söylemiştim. Burayı göstermesi gerekiyordu. Gösteremedi. Ee, buradan bir geri çekiliş oldu şu an. Ee, bugün hani e, kaygılıyım işin açığını söylemek gerekirse. Bunun üzerine atamadığı sürece e, tedirgin olurum ben. Bundan sonraki mumu yeşil yapıp böyle yukarı çekiyor gibi yapıp tekrar kırmızıya da döndürebilir. Ee, biraz dikkatli olalım. Ee, kırk yedi bin altmış dört dolar bugün Bitcoin'de bekleyeceğimiz seviye arkadaşlar. Ee, bunun üzerine mumu taşıması gerekir. Eğer taşımazsa bir ani geri çekiliş gözlenebilir. Bu bilgiyi sadece paylaşayım dedim. E, kısa bir video olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.